Evet arkadaşlar, bir videomuza daha hoş geldiniz. İhtiyar Balıkçı kanalından herkese selamlar. Herkese bol şans, rastgele diliyorum. Bugün neredeyiz arkadaşlar? Bugün Hisar'dayız. Aşiyan Hisar önündeyiz. Boğaz'dayız. İkinci köprünün ayağının hemen yanındayız. Buradan bugün sizlere istavrit avı gerçekleştireceğim. Bunun videosunu ve bilgisini atacağım. Avlanan birkaç arkadaşımız var. Fazla bir kalabalık yok. Hafta içi olduğu için bu sebepten dolayı fazla bir kalabalık yok arkadaşlar. Bugün bakalım burada nasibimizi arayacağız. Gördüğünüz gibi Hisar Kalesi. Bugün Boğaz'da bakalım şansımızı deneyelim. Balık var mı? Haydi bize rastgele, sizlere iyi seyirler arkadaşlar. Görüşmek üzere. Evet, kurulumumuzu yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Şöyle yüzük mesafeleri aynı hizaya gelecek şekilde takımımızı açıyoruz. Bu orta gezerimiz. Şu orta gezer. Onu da yerine getirdik. Bunu da oturtturduk. Şu anda evet, kamışımız hazır. Kamışımızı da hemen kısadan tanıtalım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kaptanın 1694 Desperado Surf Casting 420 kamışı. Bunu Lebiderya Balıkçılık'tan aldım. Balat'ta. 200 gram atarı var arkadaşlar. Uç kısmı da arkadaşlar şöyle göstereyim. Uç kısmının da şöyle beyaz bir yapıya sahip. Gece görünürlüğü var. Aynı zamanda çok hassas bir uç yapısı var. Balıkları en ince vuruşuna kadar hissedebiliyorsunuz. Şimdi takımımda, yani makinemde LJ 7000'lik bir makinem var. Şöyle topuz şeyi var. Tutamak yeri var. Gayet güzel, ip misine kullanıyorum. Şimdi takımımızı da açalım. Ondan sonra avımıza geçiş yapalım.
Evet, çaparımızı da açıyoruz arkadaşlar. Şöyle yeşil köstekli iğnelerimiz de 11 numara. Şöyle ufak, fazla da büyük bir iğne yapısına sahip değil. Şu anda bunu deneyeceğiz. Evet, bakalım balık alabilecek miyiz? Evet. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Evet. Arkadaşlar, ilk önce atış yapmadan şöyle takımımızı da kontrol edelim ki takılma falan olmasın. İlk atışımızda koparma olmasın. Şöyle olduğumuz yere salalım. Evet. Şöyle herhangi bir sıkıntı var mı? Yok mu? Baktık. Şu an herhangi bir şey görünmüyor. Hem ipimizi de ıslatmış olduk. Evet. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Evet, ilk atışımızı yapalım arkadaşlar. İlk atışımızı yapalım. Şöyle 125 gram kurşun kullanıyorum arkadaşlar. Bugün 125 gramla başlayacağım. Bakalım akıntı durumuna göre kurşunumuzu yükseltebiliriz. Fazla akıntı yok gibi görünüyor. Yakın yerler biraz böyle durgun ama açık olan kısım akıntı orada var. Bakalım balık alabilecek miyiz bugün? Arkadaşlar, ileride balkon olan kısmında, yani mezarlığın hemen altında, orada şey var, avlanan arkadaşlar var. Bir de burada ileride var avlananlar. Ama tam hisarın önünde kimse yok. Şu anda bir iki vuruş alıyorum. Evet. Evet. Aşağı doğru yürüyoruz arkadaşlar.
Şöyle istavrit avında tabi oltamızın ucunu esnetiyoruz ki iğnemizin ucundaki o yeşil fosforlar, püsküller hareket etsin ve bir yem edasıyla balığımızı kandırsın. Şimdi bakalım. Evet. Yavaş yavaş fazla da germeden yavaş yavaş balığımızı kıyıya alıyoruz arkadaşlar. Hızlı sararsak istavritin ağzının yapısı böyle esnek ince olmasından dolayı hızlı sardığımızda balığımızın ağzı yırtılır ve balığımızı kıyıya çıkartamayız. Bu sebepten dolayı da yavaş yavaş sarıyoruz. Evet. Evet. Şu anda bir iki tane geldi ama tabi boyu iri geldi. Açıktan aldığımız için onun da bir tanesini düşürdük. Evet. Evet. Bismillah dedik. Ve ilk balıklarımızı aldık arkadaşlar. Balığımızın boyunu da gösterelim. Şöyle yatırdığımızda bayağı iyi. Şu.
Evet. Bir bölge değiştirdim arkadaşlar. Orada herhalde halat var. Dibe takılıyor. Mezarlığın buraya geldim. Mezarlığın buradan av yapacağım. Evet, kurşunu da biraz hafifleştirdim. 100 gram takmıştım ama değiştireceğim. 125 yapacağım. Çünkü çok çabuk aşağı doğru indi. Burada akıntı biraz fazla. Evet arkadaşlar. 4 tane aldık.
Boylarda maşallah gayet iyi. Şöyle takoz diye tabir ettiğimiz, evet, bir tane küçük var. Hemen bunun salımını yapalım. Evet, o gitti. Evet. Olgun Bey de burada. Olgun Bey kolay gelsin.
Al abi. Son atışım daha artık.
Devam devam. Devam ya. Evet. İleriye doğru gönderdik. Burada balık tutan bayağı var. Buradaki biraz daha fazla çıkıyor arkadaşlar.
Atlamamışlar.
Evet, böyle tarayarak şu anda bir iki tane aldık. Yalnız biraz açıktayız. Açıktan buraya getirene kadar düşürmezsek iyidir.
Yani artık balık aldın aldın, alamadın kıyıda şey yapalım.
Maşallah.
Götür şunu. Götür at denize.
Ne oldu be?
Yeter abi.
Takımı nereye götürüyorsun?
Saracağım.
Ne yapacaksın sarıp?
Sar mı?
Sarma tabii. Tak oraya benim oraya.
Yapmaya çapaz atılır da kılı var.
Yok be, denize atmıyor ya. Biz şaka diyoruz hocam. Benim oraya sar diyorum oğlum.
Adam onu gerçekten söyledi mi ya?
<laughs> Söyledi tabii.
Başka takım yok Ahmet abi ya. Bu elimde dursun.
Sar oğlum, evde ne var?
Ha?
Sar.
Saramıyorum ki Ahmet abi ya.
Niye?
Marangoz tanıdığın yok mu ya? Ahmet abi.
Marangoz tanıdığım var. Ne yapacağım marangoz sana?
Sana bir video atayım da ona bir takım bağlama şeyi yaptırak ya. Adam çok güzel para diyor.
Ha. O da benim aklımda da kimse yapmıyor, onlarla uğraşmıyor ya.
Maşallah hepsi de iri. İleride ve dipte. Teşekkürler, herkese rastgele.
Evet. Balık güzel. Ama onun kurşunu ağır. Şey, hafif. Biraz yakına atıyor herhalde.
Nereden tuttun onları ya? Şuradan kıyıda. Maşallah vallahi aynen abi ya. Bu sefer harbi bir tane bile kırık yok ya. Boyutları da güzel ha. Çok çok güzel abi. Bundan daha büyüğü nerede bulacağız? Aynen öyle. Bundan daha büyük şey olmaz zaten. Yok yok aynen aynen.
Bir tane şey köstek kopmuş abi.
Dolanmış herhalde, kopmamış o ya.
Yok yok kop. Uçtan geçiyorsun. Koparıyor ya. Ben de bir tane kopardım.
Karabatak hemen sarılır.
Bekliyor da kerata.
Ta uçta zaten bak. Olgun sen kaçta şey alacaksın? Nöbet alacaksın? 9'da değil mi? Evet. Ava devam ediyoruz arkadaşlar. Bir ara balık kesti. Yağmur falan yağmıştı. Ufak bir yağmur atıştırdı. Balık kesmişti ama şu an devam ediyor. Aynı bölgedeyiz. Aşiyan mezarlığın altındayız arkadaşlar. Şu anda ufaktan bir başladı. Bakın boylar çok iyi. İlk başlarda böyle boyları ufak geliyordu ve kıraçı olanlar vardı. Onları salıyorduk. Şu anda boyları gayet iyi ve takoz istavrit diyeceğimiz böyle şekilde geliyor. Evet, arkadaşların bir kısmı şu anda gidiyorlar. Sabahkilerden gidenler oldu. Evet, şu anda bölgemizi bulduk. Evet arkadaşlar. Şu an balığımızı doldurduk. Yalnız açıkta balık açıkta olduğu için gelene kadar gerçekten zorlukla yani çıkartıyoruz. Dökülüyor arkadaşlar. İstavritin ağız yapısı yumuşak olduğu için balığın ağzı yırtılıyor ve balıklarımız maalesef dökülüyor. O yüzden çıkartamıyoruz balığı. Ama yine de böyle beşli, altılı, dörtlü bu şekilde Balığımız şu an başladı maşallah diyelim. Devam etsin. Hava biraz soğuk. Esintili. Yani bayağı bir soğuk. Sağlam giyinmezseniz hasta olabilirsiniz arkadaşlar. Şu an evet çıkartıyoruz. 2, 3, 6. 6 tane balık aldık. Bir tane kraçe var ortada. Bir tane de altta var. Şimdi bunları da ufaklarını çıkartacağız. Boylarını diğerlerini alacağız. Evet. Gördüğünüz gibi şöyle ufakları bırakalım. Hop gitti. Aman. Şurada ne demiştik? Bu ne be? Oo, sardalya yakalamışız. Bir tane de sardalya yakaladık. Sardalyayı da bırakalım. Dur oğlum tamam bak hadi git. Oo, fena gitti. Ondan sonra şurada bir tane var. Bunu da bırakalım. 3 tane çıktı. Bir tanesi sardalya. Diğerleri iyi arkadaşlar. Evet. Diğerlerinin boyları güzel. Ne yapalım? Bunu da bırakalım. Bu da küçük geldi. Evet. Evet. Ava devam ediyoruz. Atış yerimize doğru gidelim. Evet. Buradan uçtan atıyoruz. Aşağıya doğru akıntının durumuna göre hareket ediyoruz. Evet arkadaşlar.
Şöyle attık. Evet, güzel bir mesafe. İpi bırakmıyoruz. İpi yakalıyoruz arkadaşlar bu şekilde. İpi kurşun dibe oturmaya başladıkça biz de ipimizi ufak ufak bırakıyoruz. Daha sonra balığımızı arıyoruz. Tekrar bırakıyoruz. Evet. Balığı aramaya devam. Şu anda balık herhangi bir vuruntu almadık. Az önce işaretlediğim yeri çıkarttım. Şu anda herhangi bir vuruş yok. Yine ufaktan sallıyoruz ipimizi. Aramaya devam. Şu anda dibi bulduk. Evet. Şimdi böyle ortadan atanlar da var. Sonra tabii ne oluyor? Birbirine dolaşıyor çaparlar. Abi inşallah beraber değiliz herhalde.
Nereden geçtim ben anlamadım ki. Gel gel gel. Sal.
Bak şu anda beraberiz.
Ey kamışı. Kamışı ey kamışı.
Hocam bir sal, ben görüyorum. Benim kamışa eğmeme gerek yok. Kamışa eğdim ne olacak?
İyi de ben görmüyorum.
Ama bak sen kendi ipini bak şurada. Senin ipin orada.
Tamam kurtulduysan ben.
Bak benim ipim orada. Daha kurtulmadık. Sen ne taraftasın belli değil ki seninki. Bakayım bir dakika. Bir dakika dur abicim.
Sen nereden geçtin ki benim anlamadım abi.
Bir dakika üstadım ya. Allah aşkına.
Tamam çevir o kamışı şöyle.
Hayır hayır bir dakika öyle de değil işte. Şöyle bir yaklaştır hocam. Ya atıyorsunuz ortadan var ya. Şöyle bir tur attır. Senin kamışı benim. Heh, onun altından devam ettir.
Geleyim mi?
Evet bir tur daha attır. Tamam.
Arkadaş gördüğünüz gibi ortadan atıyorlar, bekliyorlar, gitmiyorlar. Rüzgarda ipini bırakanlar. Ondan sonra böyle 3 gram zevkiniz var. Onu da mahvediyorlar. Böyle bir enteresan. Bir de böyle tekneler var. Kıyıya yakın gelen. Evet. Orada dolaştık. Şimdi bir şey alamadık. Devam edelim. Avımız dolmak üzere. Ay maşallah. Gel bakayım buraya. Boylar da güzel. Canlı canlı.